Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, Akyaka'dayım. Akyaka'dayız daha doğrusu sevgilimle birlikte. Hava soğuk ama dondurucu bir soğuk değil. Kar havası da değil. Her şeye rağmen yine de İstanbul'a nazaran çok daha yumuşak bir hava var. Hatta dün gece pencerelerimiz açık uyuduk. Tabii cereyan yaptırmadan. Biraz kısaca bir dertleşme yapalım. Ondan sonra bu vergi konusunu sadece tek başına vergi olarak incelemek istiyorum. Canlarım, güzellerim, geçtiğimiz günlerde verginin ne demek olduğunu, nasıl vergiler olduğunu, neden vergilendirildiğimizi anlattım. Ve nasıl vergilendirilmemiz gerektiğini de anlattım. Ama galiba konuya yanlış yerden girdim. Benim amacımın ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ben herkesin benden söylememi beklediklerini söyleyecek birisi değilim. Öyle bir şey yok. Neden? Çünkü daha ilk bu video çekimlerime başladığımda burada anlattığım her şey, burada söylediğim her şey pozitif bilim dışında, pozitif bilim dışında söylediğim her şey, yaptığım her yorum, yaptığım her önerme, hatta bana ait olduğunu söylediğim her teori, teori, somut sonuç değil, teori benim görüşümdür. Bu konuşmamı lütfen paylaşın. Çünkü bu konuşmam tamamen benim vergi konusundaki, ekonomi konusundaki uzmanlık alanım ve kendi düşüncelerim. Benim şahsıma ait olan çözüm önerilerim. Vergi neydi? Bir kez daha hatırlayalım. Vergi, devletlerin harcamalarında kullanmak üzere yasalara dayandırarak saldığı bir takım salmalardı. Aslında salmadır. Evet, vergi salınır. Devlet vergi salar. Ama bunu neyle yapar? Kanunlarla yapar. Kanunlarla yaptığı için de biz buna vergi denir. Yani kanunlarla salmalar meşrulaştırılır. Yoldan geçen birisi sizden paranızı zorla alırsa bunun adı haraçtır. Ya da biliriz, duyarız İstanbul kabadayıları pek çok mekan sahiplerinden haraç alırlar. Gayrimeşrudur. Ama devlet mekan sahiplerinden kanuna dayanarak haraç aldığı zaman bunun adına vergi deriz.
Kabadayılar haraçlarını kendi istedikleri gibi diledikleri yerde harcarlar ve kimseye hesap sormazlar. Ama devletleri yönetenler, siyasal iktidarlar halktan topladıkları vergileri harcarken mutlaka hesap vermek zorundadırlar ve kamu yararına harcamalıdırlar. Kamu yararına. Mesela devlet kamu yararına bir ihale mi açacak? İhale çok özgür şartlarda ve eşit şartlarda yapılmalı. Dileyen ve o ihaleyi satın alıp teminatını yatırabilecek gücü olan, gücü olan herkes o ihaleye girmeli ve en uygun fiyatı verdiği takdirde de o ihaleyi almalı. İhaleler şeffaf olmalı. Tıpkı Refah Yol döneminde olduğu gibi. Evet, pek çoğunuz Refah Yol dönemini beğenmezsiniz. Ama kabul edelim ki bütün ihaleler televizyonlardan yapılıyordu. Sonra ne oldu? Arkasından gelen Mesut Yılmaz hükümeti de Refah Yol hükümetinde başlatılan televizyondan ihaleyi, televizyon yayıncılığıyla canlı yayın ihaleleri devam ettirdi. Sonra Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz, Devlet Bahçeli hükümeti de bunu aynen uyguladı. Doğrusu oydu. Krizden sonra Kemal Derviş geldi ve ihale kanunları çok doğru bir şekilde daha da düzenlendi, daha eşitlikçi, daha özgürlükçü oldu. Peki sonra? Sonra A K P iktidar oldu. İhale kanunları on sekiz yıl içinde iki yüz yetmiş küsür defa değiştirildi. Neden? Çünkü kişiye göre kanun çıkardılar. Kişiye göre ihale yaptılar. Yani topladıkları vergileri haklı, doğru, eşit, adil bir şekilde kullanmadılar. Şimdi gelelim vergi salınımına, yani vergi toplanmasına. Evet, o konuşmamda anlatmıştım canlarım. Normal şartlarda vergi kardan alınır, kardan. Kar ya da kazanç nedir? Bir kişinin, gerçek kişinin ya da tüzel kişinin bir faaliyet döneminde, ki Türkiye'de bu, bütün gelişmiş ülkelerde öyle, demokratik ülkelerde öyle, bir Ocak ile otuz bir Aralık arasındaki faaliyet döneminde gelirleri ile giderleri arasında gelir lehine olan pozitif fark kazançtır ya da kârdır. Bir kişi, tüzel kişi ya da tüzel, e, bir gerçek kişi ya da tüzel kişi o bir faaliyet döneminde diyelim ki bin lira harcamış, bin lira harcamış, mal alımına harcamış, e, boyaya harcamış, yola harcamış, elektriğe, suya, yakıta, kiraya, ham maddeye, neyse neyse yani harcadıkları kasasından çıkanlar bin lira ise ve fakat buna karşılık bin yüz lira tahsilat yapmış ise, nakit tahsilat, senetle tahsilat, çekle tahsilat, yani kasasına bir milyar ya da aktifine bin yüz lira girmiş ise o gerçek ya da tüzel kişinin o yılki kazancı yüz liradır. yüz lira üzerinden vergi verir. Yani vergi gelir üzerinden alınmaz.
Vergi hasıla üzerinden alınmaz. Gelelim memurlara, maaş ve ücretle çalışanlara ve serbest meslek sahiplerine, avukatlara, mühendislere, eczacılara gibi yani. Bu, bu meslek grupları gelir elde ederler. Gelir elde ederler. Ve bu gelirlerini elde ederken de tabii ki haliyle hayatlarını idame ettirmek zorundadırlar. Onların giderleri nedir? Ailesi için harcadıkları paradır. Ev kirasıdır, elektriktir, sudur, dişçi masrafıdır, yani diş bakımıdır. S S K'ya gidiyorsa aradaki verdiği farktır. Çünkü özel hastaneye giderse biliyorsunuz fark veriyoruz. Emekliler ya da memurlar ve maaş ve ücretle çalışanlar. Özel hastanelere gittiğimizde devlet hastanesinde ödemeyeceğimiz parayla diyelim özel sektör arasında vermemiz gereken farkı veriyoruz. Bu çok lüks, büyük, çok daha büyük imkanlara sahip özel sektör hastanelerinde çok yüksek rakam oluyor. Diğerlerine daha düşük oluyor. Ama biz bunları, bu arada ödediğimiz paraları masrafımıza yazamıyoruz. Gelirimizden gidiyor. Yine öyle gidelim. Bin lira yıllık toplam maaşımız var. Bin lira. Yuvarlak olsun diye konuşuyorum. Ya da bin lira aylık avukatız, mühendisiz, bin lira yıllık gelirimiz var. Bin lira. Bizden ne yapıyor devlet? Serbest meslek sahiplerini demiyorum ama bilhassa maaş ve ücretlilerden ne yapıyor devlet? Daha biz o geliri alır almaz ay başında bir parçasını alıyoruz ya, bir yıllık maaşımızın, gelirimizin. Alır almaz daha, daha doğrusu almaz almaz <laughs> elimize geçmeden kaynakta pat diye alıyor. Bizim gelirimizden vergi alıyor. Bakın karımızdan değil, kazancımızdan değil. Gelirle gider arasındaki farktan değil. Doğrudan gelirimizden vergi alıyor bizden. Oysa tüzel kişilerden nasıl alıyor vergiyi? Kazançlarından alıyor. Karından alıyor. Siz bir inşaat malzemecisi iseniz, ne bileyim ya da bir konfeksiyon beyaz eşya mağazanız varsa, sizin bir yıl içinde kasanıza giren para ile çıkan parasındaki farkı kar olarak yazıyor. Size o karınız üzerinden sizi vergilendiriyor. Sanayiciye, anonim şirketlere ne yapıyor? Tüzel kişilere aynı şekilde bir yıl içinde kasaya giren para ile kasadan çıkan para arasındaki farka bakıyor. O fark ne kadarsa, ki gelir lehine fazla ise, bu şu kadar kar ettin diyor, bana bunun bu kadarını kurumlar vergisi olarak öde diyor. Peki ortakların kar paylarını nereden ödüyor? Yine o arta kalan kar üzerinden ödüyor.
Onlardan ise gelir vergisi adı altında alıyor payını ama fark etmez. Fark etmiyor yani. Neresinden bakarsanız bakın onlar da nihayet elde ettikleri karın parasını ödüyorlar. Şimdi bakın canlarım, bu sistem acımasız, vicdansız bir sistemdir. Bu sistemin doğrusu nedir? Bu sistemin doğrusu tüzel kişilere, kurumlara, ticari sanayi kurumlara, ticari sanayi faaliyette bulunan gerçek kişilere uygulanan vergi sisteminin aynısını uygulamaktır. Yani maaş ve ücret ile geçinenler maaşlarını hiç kesintisiz, üzerinden bir tek lira vergi kesintisi yapılmadan brüt maaşlarını net olarak alacaklar, net. O sene içinde harcamalarını yapacaklar, çocuklarının eğitim masraflarını karşılayacaklar, önlüğünü, okul taksidini, e, otomobiline kullandığı benzini, mazotu, elektriği, suyu, kaloriferi, doğalgazı neyse işte yani. Doktora gittiği, harcadığı parayı, eczaneye verdiği farkı. Bütün bunların hepsini faturalandıracaklar. Sene sonunda toplam aldıkları gelir ne kadar? bin lira. Ne kadar harcamışlar? dokuz yüz lira. O yüz liranın vergisini verecekler. Bu şu anda uygulanan sistem, Türkiye'de şu anda uygulanan sistem vahşi bir ilkel devlet kapitalizmi sistemidir. Ve ne yazık ki biz memurlar, kendim için söylemiyorum elbette, ben emekliyim. Memurlarımız ve e, işçilerimiz aldıkları maaşın tamamını alamıyorlar. Aylık maaşı bin lira olan birisinin eline geçen para altı yüz kırk lira, altı yüz elli lira. E ne oldu öteki üç yüz elli lira? O gitti, devlet onu aldı. Sonra başka ne oluyor? O memur ve o işçi aynı zamanda tüketirken de vergi ödüyor. Ne yazık ki canlarım benim, Türkiye solu iktisattan o kadar bir haber ki benim dediğim şekilde vergi alınmasını savunmak yerine tüketim vergilerini düşürün diye hükümete baskı yapıyor. Böyle bir sol anlayış olmaz. O anlayış sol anlayış değil. O anlayış doğrudan A K P'nin yönettiği, A K P'nin uyguladığı şu andaki vahşi ve ilkel devlet kapitalizmi anlayışıdır. Ben bunu ne yazık ki solcu arkadaşlarıma anlatamıyorum. Solcular bunu anlamıyorlar. Ya bırakın diyorum ya. Türkiye'de bakın bakalım yüz kişinin kaçında otomobil var? yüz vatandaşın kaçı otomobil kullanıyor? Aile değil, vatandaş olarak bakın bölün. E canlarım benim be.
Yani istiyorlar ki kendilerinde otomobil olanlar benzinin litresi bir lira olsun. Olmaz. Olamaz böyle bir şey. O zaman Avrupa Birliği tam üyeliğinden de vazgeçmemiz lazım. Çünkü Avrupa Birliği tam üyeliğinde şartlar ne? Kopenhag kriterlerine, sosyalde, hukukta, iktisadi olarak da Maastricht kriterlerine uymak zorundayız. Biz bunlara uymayacaksak bizim Avrupa kapısında beklentimizin sebebi ne? Bir an önce çıkıp çıkar çekelim. Kapatalım kapılarımızı, gümrükleri kapatalım ki zaten kapatmaya başladık yavaş yavaş. Yakında büyük ihtimalle diğerini de yaparız. Kuzey Kore gibi olalım, Küba gibi olalım. Galiba onu istiyorsunuz. Bu solculuk değil. Hayır, böyle solculuk olmaz. Solculuk hem insanları özgür bırakacaksınız. Özgür. Yani üretiminde özgür, düşüncesinde özgür, seyahatinde özgür ki biz seyahatimizde asla özgür değiliz. Bize gelişmiş ülkeler bilhassa bazı gelişmemiş ülkeler bile vize uyguluyorlar. O halde canlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetecek olanlar, yönetmeye talip olanların ülkede halka vaat edecekleri ilk şey, biz iktidar olursak gelirden vergi almayacağız. Tıpkı ticari ve sanayi faaliyette bulunan özel ve tüzel kişilerden aldığımız gibi kazançtan vergi alacağız. Yani memur ve emekli ve serbest meslek sahibi gelirini brüt olarak hesaplanan gelirini net olarak elde edecek. Harcamalarından sonra geri kalan üzerinde varsa eğer kazancı onun üzerinden de bir dönem sonra vergi ödeyecek. Evet, lütfen rica ediyorum. Bu konuşmamı lütfen paylaşın. Mümkün olabildiği kadar siyasetçilere, iktisatçılara, medya sahiplerine, medya mensuplarına bu konuşmamı paylaşın. Beni tartışmaya davet etmeyebilirler. Ama televizyonlar, Türk televizyonları bu konuyu artık tartışmaya açmalılar. Fakirliğin sebebi Türkiye'deki vergi sistemidir. Türkiye halkının eğer yüzde seksene yakınını hala fakir ve dar gelirliyse bunun müsebbibi bugünkü uygulanan vergi sistemidir canlar. Bundan kurtulmalıyız. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.